Diyor ey iman edenler. Allah Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler hep birlikte İslam'a gelin. İnce bir detaydır ha. Yahudi ve Hristiyan ve Müslüman. Yan yana gelsin üç kişi. Hangisinin Müslüman, hangisinin Yahudi, hangisinin Hristiyan olduğu belli olur mu abi giyim tarzında? Olmaz. İşte diyor ki öyle bir yaşam sürün ki giyiminizden yürüyüşünüze kadar İslam'a uyduğunuz belli olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. Bizleri bir cuma akşamında rahmet sohbetleriyle buluşturan Rabbimize sonsuz hamd, Resul-i Kibriya Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Cumamız mübarek olsun inşallah. Rahmet sohbetlerimizde Bakara suresinin hac konusuna gelmiştik. Bakara suresinde 196. ayet ve onun devamındaki ayetler haccın nasıl yapılacağına değinmekte. Allahu Teala hac ve umreyi tam yapın diyerek özellikle vurgu yapmakta. Hac ve umreyi tam yapın. Eğer engellenmişseniz veya herhangi bir hastalık sebebiyle haccınızı tamamlayamamışsanız kurban kesin diyor Allahu Teala. Kurban yerine ulaşana kadar tıraş olmayın. Başınızda tıraş olmanıza engel bir durum varsa sadaka vermek, oruç tutmak ve kurban kesmekten ibaret fidyeler vardır.
Güven içinde olunca hacdan önce umre yaparsanız, hac yapmadan önce umre yaparsanız kolayınıza gelen kurban kesin. Bu temettü haccı için geçerli. Önce ihramdan çıkmak için ne yapıyor? Umreyi yapıyor. Ondan sonra ihramdan çıkıyor. İşte diyor o ihramdan çıktı. Ne yapacak? Kurban kesecek. Hac için tekrar ihrama gireceği için kolayınıza gelen kurbanı kesin. Kurban bulamayan ise, bu kolayına gelen kurbanı kes diyor. Kurban bulamayan ne yapacak? Hacda 3 gün oruç, memleketine de dönünce 7 gün oruç tutacak. Mescid-i Haram'ın etrafında oturmayanlar için bu geçerlidir. Allah'tan korkun ve bilin ki Allah'ın cezası cidden çok şiddetlidir buyuruyor. Bu yapılanların hepsi bir ceza. Ne cezası? Tıraş olma cezası. Hac ayları bellidir diyor. Şevval, Zilkade, Zilhicce'nin 10 günü hac ayı olarak geçer. Kendine hac etmeyi farz eden artık hacda kadına yanaşamaz. Kötülük yapamaz, çekişme yapamaz. Herhangi bir kişiyi çekiştiremez diyor. Azık edinin diyor Allahu Teala. En güzel azık da kendi yanınıza bir şeyler alın diyor ya. Azık edinin, yanınıza alacağınız en güzel azık takva sahibi olmaktır diyor Rabbul Alemin. Hac mevsiminde ticaret yapmak günah değildir diyerek Allah vurgu yapıyor. Çünkü o zaman soruyorlar işte hac mevsiminde acaba ticaret yapmak haram mıdır diye. Bu soruların cevabı niteliğinde hac mevsiminde ticaret yapmak günah değildir. Arafat'tan inip Müzdelife'de, Meş'ar-i Haram'da Allah'ı zikretmemize dikkat çekiyor. Müzdelife vakfesi diyoruz. İşte Allah bunu da Kur'an-ı Kerim'de geçiriyor. Müzdelife'de diyor Allah'ı zikredelim. Ardından Beytullah'a giderek tavaf etmeyi, tavaf ederken de Allah'tan af istememizden bahsedilir Kur'an'da. Tavaf edin diyor. Tavaf ederken de Allah'tan yardım isteyin, af isteyin. Hac tamamlanınca da Allah'ı kuvvetli zikir edin. Sizden öncekilerin atalarınızın yaptığı gibi diyor. Hatta onlardan daha kuvvetli bir şekilde Allah'ı zikredin, Allah'ı anın diyor. Sadece dünya için değil, ahiret için de bir şeyler isteyin. İşte bazen orada diyor yaptığınız dualarda sadece dünyalık şeyler istemeyin. Ahiret için de isteyin.
Özellikle geçen dua Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. İşte burada Rabbena atina duası geçiyor. Yani hem dünyada hem de ahirette Allah'tan güzellikler, Allah'tan iyilik ve güzellikler istememiz burada bizlere belirtiliyor. Sayılı olan hac günlerinde Allah'ı çokça zikredin diyor. Tekbir getirin. Son olarak hac konusunun sonunda diyor ki iki günde. O iki gün hangi günlerdir? Mina günleridir. Şeytan taşlama günleri. Diyor ki bu iki günde Zilhicce 11 ve 12. günlerinde Mina'dan dönmek için acele ederse, bayramın 2 ve 3. gününde hemen hızlı bir şekilde şeytanı taşlayarak şeytan taşlamayı yapıp acele ederse ona günah yoktur diyor. Acele etmeyene de günah yoktur. Acele etse de günah yok, acele etmese de günah yoktur. Allah'tan korkun ve bilin ki muhakkak hepiniz ona dönüp toplanacaksınız, haşrolunacaksınız. Biz ne diyoruz? Hac mahşerin fragmanıdır aslında. Bakıyorsun her çeşit insan, her ırktan insan orada Allah'ın huzurunda Allah'ın emrini yerine getirmeye gelmiş, Allah'ın beytini tavaf etmeye gelmiş. İşte Kur'an-ı Kerim'de yazan şeyleri yerine getirmek için gelmişler. Gelmişler orada ne yapıyorlar? Arafat'a çıkıyorlar, dua yapıyorlar. Ardından kurban kesiyorlar, Müzdelife'ye gidiyorlar, Mina'da şeytan taşlıyorlar, tavaf yapıp, say yapıp işlemleri bitiriyorlar. İşte diyor Allah bunları yapan çokça af dilesin. Ve sadece dünyalık değil, ahiretlik şeyler de dilesin. Sadece dünyayı istemesin. Kişiye kalacak olan diyor ahirettir. Dünya gelip geçecek çünkü. Diyor insanlardan dünya hayatını imrendiren kişiler çıkacak. Diyor onlar İslam düşmanlarının en azıllarıdır. Allah Allah. Diyor böyle insanlara dünyada iş verilince fesat çıkarmak için, ekinleri ve nesilleri yok etmek için çalışırlar diyor. Allah fesadı asla sevmez buyuruluyor. Allah'tan kork denildiğinde bu kişilere izzeti, onun o izzeti, gururu yani, onu günaha götürür ve o kişinin hakkında cehennem gelir diyor Allahu Teala. Diyor insanlardan bazılarının da Allah rızasına ulaşmak için kendisini bile feda ettiği vurgulanır.
Bazıları Allah'ın rızasını kazanmak için ne yapıyor? Kendisini feda ediyor. Diyor ey iman edenler. Allah Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler hep birlikte İslam'a girin. İnce bir detaydır ha. İman edene İslam'a girin diyor Allah. Ne demek istiyor abi burada? İslam'a girin der. Kasıt şeytanı takip etmeyin. Diyor o aranızı açmak için apaçık bir düşmandır. İslam'a girin derken gerçek manada iman ederek Allah'ın emirlerine uyun, Allah'ın yasaklarına uyun, Allah'ın istediği şekilde takva üzere yaşam sürün kastedilmekte. Bugün bakıyorsun Yahudi ve Hristiyan ve Müslüman yan yana gelsin üç kişi, hangisinin Müslüman, hangisinin Yahudi, hangisinin Hristiyan olduğu belli olur mu abi giyim tarzında? Olmaz. İşte diyor ki öyle bir yaşam sürün ki giyiminizden yürüyüşünüze kadar İslam'a uyduğunuz belli olsun. Ey iman edenler İslam'a girin. İslam'ı hakkıyla yaşayın. Çalmayın, çırpmayın, zina etmeyin, içki içmeyin. Allah'ın yasakladığı şeylere hakkıyla riayet edin. Ve Allah'ın rızası için yaşamaya çalışın. İslam'ı hakkıyla yaşayın diye Allah burada vurgu yapıyor. Çok basittir aslında. Allah'ın yasakladığı şeylere hakkıyla riayet eder, Allah'ın haram ettiği şeylerden sakınır, helalinden yaşamını sürmeye çalışır. Bakara suresinin bundan sonraki kısımlarında 210. ayetle devamında Allah önceki ümmetlerden birkaç tane daha örnek verecek. Ahlaka, ibadete, muamelata bundan sonraki ayetlerde Bakara suresinde Rabbimiz bunlara dikkat kesilmemizi buyuracak. Bizler Allah rızası için burada gücümüz yettiğince sohbetlerimize devam etmeye gayret göstereceğiz. Buraya gelemeyen, yetişemeyen kardeşlerimiz de inşallah bizleri sosyal medya hesaplarında takip ederek bu gece ve önceki gecelerde hangi sohbetleri yaptık, Allah Kur'an'da bizlerden neler istiyor onları takip ederek inşallah bir nebze de olsa Kur'an-ı Kerim'den dersler çıkarmaya, Kur'an-ı Kerim bize ne anlatıyor diyerek hem öğrenip hem de uygulamaya çalışarak inşallah yaşamımıza ve derslerimize devam etmeye gayret göstereceğiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l-Fatiha.